Merhaba arkadaşlar, ben Pro Oyuncu. Bugün sizlerle dediğim gibi e, bütün savaşçıların rütbesini yirmi ikiye katlayacağız.
And stay down!
yirmi iki diyorum yani yirmiye. Ben e, bazı savaşçıların e, yani rütbesini yirmi yaptım. Bakalım sayalım kaç yaptık. bir, iki, üç, sonra dört, beş, altı. Shelly yapıyordum. Shelly'yi sonra da yapmak istemedim çünkü çok güçsüz. Ha, bunu da sayalım. El Primo.
For pain and for glory!
Şimdi bilmiyorum yani sözle mi yapalım?
You got juiced!
Bununla mı yapalım yani Colette'le mi?
Don't touch my scrapbook!
Ne, nedense bu iki, üç, bu e, dört, e, e, dört karakterin e, yıldız gücü gelmedi. Yani yıldız gücü yok. Neden yok onu anlamadım yani ben.
Clear the drop zone! Battle station!
Ha, şimdi biraz oynayacağım sonra e, gerçek Brawl Stars var ya. Şimdi onunla da oynayacağız. Kaç gündür onunla video çekmiyorum. Belki üç gündür yani. O yüzden de e, bugünlerim
So tired.
e, çekeceğiz. Biraz bununla oynayalım. Hadi.
Uh, amazing.
Böyle. E, bu arada müziği kıstım çünkü müziği kısmasaydım sesler ben konuşmamla.
Nap time. Huh? So cool. Yeah. Relax.
Bu neydi ya? İşte dediğim gibi çıkalım şimdi buradan. Tamam, çıktık. Şimdi bu Brawl Stars'a gidelim bakalım. Hah. Şimdi neden çıktı ya? Heh. Girdik. Bu Brawl Stars'ta e, üç tane hesabım var. Biri Pro Mezarcı, ikincisi e, Azemi, Azi Yırtıcı. Ben Azeriyim de bu arada, onun için de adımı öyle koydum ama İstanbul'da Ataşehir'de kalıyor. Hmm, bakalım burada hangi var?
Bu hesaptan çıkalım. Bu hesap böyle galiba. Çok güçlü değil. Ne görevleri var? Bilmem arkadaşlar, yapalım mı görevleri yoksa burada bu hesaptan bunu burada lan amın kim oynuyor ya bunu? Lan bu ne ya? Bu oyuna başka bir cihaz bağlanıyor. Hesabımı kim çaldı ya? Bu ne ya? Bu arada arkadaşlar siz biliyorsunuz, biliyorsanız yorumlarda yazın. E, hesaba nasıl şifre koyulur yani. Bu ne ya? Hesaba girmişler, buna bakın. Bak. Bu ne ya? Yorumlarda yazarsınız yani e, nasıl şifre koyulur ya. Bu ne ya? Ben böyle bir şey görmedim ya. Hesabıma nasıl? Ha. Ben çıkayım bu arada buradan. Bu ne ya? Böyle yani arkadaşlar da sizden rica ediyorum yani nasıl böyle şifre koyulur hesabı, onu bana yorumlarda yazarsınız. Ben de
Your best is my worst.
You got wrecked.
bunu bu arada yeni çıkarttım. Şimdi görevleri yapalım. Görevlerden bakalım hangi kutuyu verecek. Yine ödüller. Büyük kutuya kadar toplayalım. Sonra o ben pro mezarcı dediğime sonra gireriz ya. Ya yani sizden rica ederim. Nasıl siz biliyorsanız bana da söyleyin. Çünkü hesabıma nasıl girmişler. Ben ben ona yorum ben ona kulüpte yazacağım. Yazacağım. Neden girdin? Şık.
Yani birinin hesabını çalmak kötü ya. Ben de hesap nasıl çalınır diye ben çalmayacağım yani hesap. Sadece size göstereceğim yani. Kendiniz istediğiniz kadar e, yani istediğiniz kadar oynarsınız. Bu biraz bunları öldüreyim. Ben şunları kelle kafa öldürürüm. Evet.
Sin dolor, no hay gloria.
İyileşmiyor ha. Burada iyileşiyor mu? Şimdi ben biraz büyük kutudan bilmem yani. İnşallah karakter çıkar. Yani o